Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili Kur'an-ı Kerim'de çok sayıda ayetler var. İsa Aleyhisselam'ın nüzulüyle ilgili Kur'an'da ayet yok. İsa Aleyhisselam'ın nüzulü ne demek? Kıyamete yakın yeryüzünde fitneler çoğalacak, Deccal çıkacak, Deccal'i Mehdi ortaya çıkarak Deccal'i öldürecek. İsa Aleyhisselam gelecek, Mehdi'ye yardım edecek ve yeryüzünü huzur ve sükunla yönetecek. İsa Aleyhisselam peygamber olarak gelmeyecek, Mehdi'ye tabi bir mümin olarak gelecek ve onun komutasında, önderliğinde haçı kıracak, cizyeyi haracı kaldıracak çeşitli rivayetler var. Bu rivayetleri alimler, kitaplar değerlendirmiş. İsa Aleyhisselam'la ilgili Ali İmran Suresi elli beşinci ayet, Kur'an sayfasıyla elli altıncı sayfada Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey İsa, seni vefat ettireceğim, nezdime yükselteceğim, inkar edenlerden arındıracağım ve sana uyanları kıyamete kadar üstün kılacağım. Sonra dönüşünüz bana olacak diyor. Burada ayette İsa Aleyhisselam'ın vefat ettiğini görüyoruz. Hristiyan inanışına göre İsa Aleyhisselam haç dediğimiz çarmıha gerildi ve işkenceyle öldürüldü. Şehit edildi. Fakat Kur'an'a göre İsa Aleyhisselam öldürülmedi. Allah ona benzeyen birini yanılttı, katilleri de onu çarmıha gerdiler, İsa'yı kurtardı. İsa Aleyhisselam'ı vefat ettiren benim, nezdime alan benim diyor Cenab-ı Hak. İnni müteveffike ve rafi'uke ileyye. Seni vefat ettireceğim ve seni katıma yükselteceğim. İşte bu vefat kelimesi Hazreti İsa yeryüzüne gelecek diyenlere göre ölüm değil bir uyku halidir.
Ve Allah İsa Aleyhisselam'ı katına almıştır diyorlar. Halbuki vefat kelimesi Kur'an'da onlarca yerde geçiyor ve bu onlarca yerde hem kafirler için, hem müminler için, hem peygamberler için ölüm anlamında kullanılıyor. El-Mucem, Mucemül Kur'an isimli Muhammed Fuad Abdülbaki'nin şu önümdeki eserinde burada onlarca ayet var. Teveffa kelimesi vefat etmektir, ölmektir. Ve İsa Aleyhisselam'ın Kur'an öldüğünü söylüyor. Seni ben öldürdüm, ben vefat ettirdim, onlar seni vefat ettiremedi diyor. İnni müteveffike demek, seni ben vefat ettirdim demektir. Ve bu vefat kelimesi ölüm değildir diye iddia etmek çok zayıf kalıyor, cılız kalıyor, tutarsız kalıyor. Çünkü onlarca ayette vefat kelimesi, teveffa kelimesi, yeteveffa kelimesi kullanılmıştır ve kafirlerin ölümü içinde kullanılmıştır, müminlerin ölümü içinde kullanılmıştır. Katına kaldırmak, ref etmek ise İdris Aleyhisselam için de kullanılmıştır. Şehitler için de Cenab-ı Hak onlara ölü demeyin, onlar diridirler, siz bunu fark edemezsiniz demiştir. Şehitlerin yaşıyor olmasını biz onlar ölmedi, onlar yaşıyor, yeryüzüne inecek ya da vefat etmedi anlamında anlamayız, kullanamayız. Bir insan olarak, beşer olarak şehitler de ölürler ama Allah katında onlara mükafat verilir. Onlar ayrı bir rızıkla rızıklanırlar. İşte peygamberlerin de Allah'ın katına alınmış olması, onların göğün bilmem kaçıncı katında yaşıyor anlamında yeryüzüne tekrar geleceği anlamına alınamaz. Göğe çekilmek demek, Allah'ın onu koruması, Allah'ın onu büyük makamlara erdirmesi anlamına gelir. Yine İsa Aleyhisselam Maide suresinde yüz on yedinci ayetinde şöyle diyor. Ya Rab, sen beni vefat ettirdikten sonra onları sen gözetiyordun. Ben onların ne dediklerini, ne yaptıklarını bilemem ki. Çünkü Hristiyanlar teslisi ortaya çıkardılar. Cenab-ı Hak da mahşer günü İsa Aleyhisselam'a, ey İsa sen mi dedin onlara ki Allah üçtür diye sorduğunda İsa Aleyhisselam bu cevabı verecektir. Sen beni vefat ettirdikten sonra artık onları sen görüyordun ya Rabbi, ben onların bunu yaptığını bilmiyorum diyecek, haber verecektir. Bu da İsa Aleyhisselam'ın tekrar nüzul etmeyeceğine delildir diyorlar alimler. Yine Zümer suresi otuzuncu ayette, Kur'an sayfası dört yüz altmışta, o peygamberler öldüğü gibi sen de öleceksin ey Muhammed ayeti de İsa Aleyhisselam'ın vefatını gösteriyor. Yine Hazreti Peygamber'den sonra artık peygamber gelmeyecektir. Ahzab kırk, Muhammed sizin adamlarınızdan birinizin babası değildir. Fakat o Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne gelecek olması yeniden bir peygamberin gelmesi demektir. Siz her ne kadar peygamber olarak gelmeyecek deseniz bile, iddia edenler için söylüyorum, ona tenzili rütbe vermiş olursunuz. Bir peygamber yeryüzüne inecek de siz onu peygamber olarak görmeyeceksiniz. Bu aklen ve ilmen tutarlı değildir. Allah katında din İslam'dır. Son peygamber Muhammed Aleyhisselam'dır. Bundan sonra yeni bir kurtarıcı beklemek sadece dinler arasında düşmanlığı, insanlar arasında savaşları körüklüyor. Hristiyan inancına göre, Yahudi inancına göre de İsa gelecek ve kendi açılarından düşmanlarını öldürecek ve bin yıl dünyayı idare edecektir. Ve bu beklenti sebebiyle maalesef İslam dünyasında pek çok İsa ve Mehdi ortaya çıkmıştır. Ve akıl hastaları ortaya çıkmıştır. İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne ineceğine dair Kur'an'da haber yoktur. Sahih hadis vardır, doğrudur. Hadisin sahih olması teknik bakımdan o hadisin güvenilir olduğu anlamına gelir. Yoksa o hadis ayet yerine geçer, mutlaka onunla amel edilir anlamına gelmez. İtikadi konularda bir hadisin sahih olması yetmez demiş alimler.
Mütevatir olması lazım. Buna da bazıları iddia edenler, gelecek diyenler kılıf aramışlar. Lafzi mütevatir yoktur ama manevi mütevatir olmuş deseler de bu da tutarlı bir delil değildir. İnanç konularında, itikadi konularda ya ayet olacak ya da mütevatir bir sünnet olacak, hadis olacak. Bütün bunlardan baktığımızda daha da sayabiliriz ama vaktimiz maalesef burada sona erdi. İsa Aleyhisselam'ın nüzulüyle ilgili tartışmalar çok fazla tutarlı değildir. Kitaplarımızda bunların cevabı verilmiştir. Özellikle Diyanet İşlerimizin yayınladığı İslam Ansiklopedisi'nin burada getirdiğim yirmi ikinci ve yirmi beşinci ciltlerinde bu konuyla ilgili çok geniş bilgi ve doğru bilgiler mevcuttur. Oraya bakılmasını tavsiye ederim. Cenab-ı Hak bizi hidayetten ayırmasın. İmandan sonra küfre düşürmesin.